Rahatlayın. Gevşeyin. Bırakın kendinizi. Oh. Ay. Allah'ım. Patlayan şeker yiyor, bir de onu beyaz çikolatayla yiyor. Kız bu ne midesizlik bu. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dakikada yüzde yüz sizi uyutacak emoji challenge yemek videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu insanlar ağzına... Bu cümle olmaz. Bu insanların yemediği şey kalmadı. Bir beni yemediler. Bildiğiniz bütün emojileri yediler ve yemeye devam ediyorlar. Ve üzerine bir de rahatlatıyorlar. Evet, işte bunu izleyeceğiz. Bu keyifli videoya başlamadan önce like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ladies and gentlemen, videoya başlıyoruz. Ay çok ciddi oldum ya. Ciddilik biraz yakışıyor bana. Oh. Salın kendinizi. Bugün buraya bütün dertlerimizi geride bıraktık. Öyle geldik. Oh, rahatlayın. Gevşeyin. Bir on dakika boyunca gevşemek kimin hakkı? Bizim de hakkımız. Bırakın. Bütün her şeyi, siniri, stresi bırakın. Bak. Kıt. Oh kıt. Oh. Oh. Rahatlayın. Gevşeyin. Dişiniz donmuyor mu ya da diş hassasiyetleri beni düşün. Neyse, gevşeyin. Bırakın kendinizi. Çok güzel böyle bir deniz kıyısında düşünün. Kumun rengi falan çok güzel. Etrafta çok güzel kesiştiğiniz insanlar var. Bakın insanlar diyorum. Tek insan değil. Egonuz tavan. Huzurun dibindesiniz. Paranın şeyine koymuşsunuz. Mutlusunuz. Bir tane derdiniz yok. En büyük derdiniz içeceğinizin buzunun erimesi. Öylesine rahatlatıyor. Bak beni başka böyle farklı diyarlara götürüyor ya. Bana türlü türlü hikayeler böyle hayal güçlerini attırıyor beni. Evet. Bak buz muz da yiyor. Oğlum nasıl bir diş var ya da benim dişlerim mi çok hassas ya. Ne kadar şanslısınız, hayatınızda her şeyi tadabiliyorsunuz böyle. Bakın ben şeker çok severim, bayılırım şekere ama bir yere kadar. Ay şunun sesine bak. Patlayan şeker var orada.
Çikolata çok sevmiyorum. Ey götüm bak bak çikolata tutacağı var orada. Eliyle de tutmuyor lale. Ben de olsam ben de tutmam. O git de bir nail artını yaptır. Tırnakların ne kadar çıkmış senin öyle. Video çekeceksin, bir ilk önce onu yaptıraydın keşke. Ay canım sosyete şekeri çekti ya. Ama lollipopum var ya, onu yiyebilirim. İç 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 iç. Oh. Oh. Bu sene de bu moda. Emoji challenge şeyi yemesi falan bilmem şeyi. Benim hoşuma gitti mi bu dalga gitti arkadaşlar. Yesinler, çıkan seslere bakın ya. Huzurlu oldum. İşte benim bu huzurlu yapmak bu kadar basit. Öyle çok böyle bir şeyler yapılmasına gerek yok. Bak oh. Ya böyle gevşiyorsun böyle. Bırakıyorsun kendini resmen ya. Ben bırakıyorum ya. Baksana. Bir önceki emoji challenge'da şey bir tane yorum yazmış birisi. Çok terbiyesizsin ya. Bir sus da dinleyelim diye. Ben burada rencide oldum o yorumda. Güldüm mü güldüm ama <laughs> rencide ettim. Ha haklı mısın? Haklısın. Ne konuşmuşum videoda ya. Ve hala devam ediyorum bu videoda da konuşmaya. Tamam. Rahatlayın. Gevşeyin. Bırakın kendinizi. Oh. Salın. Oh. Çok güzel. Harika. Kabıyla birlikte yiyorlar artık ya. Çok güzel. Canım şey çekti, şekerli bir şeyler çekti şu an ya. Çok güzel. Harika bir yiyiş stili. Evet. Çok güzel. Evet. O balı nasıl öyle yedin? Onu nasıl öyle yuttun? Ben yani nasıl giyebiliyorsunuz oranıza buranıza, dişiniz çekilmiyor mu abi ya? Ama bu çilek çikolata falan bir tane yerim yani. İki tane yemem de hayvanat bahçesi yaprağıyla falan yedi. Ağacıyla verseydiniz bunu ağacıyla da yerdi bunu. Ay dalıyla falan. Oh ye ye. Ye. Ay lollipop mu? Yok değilmiş. Allah Allah. Aa. Bir de garip garip şekilleri, şukulları da var ya.
Ye ye ye. İyi, bu bir anda diye çekmiyor. Yavaş yavaş sindire sindire. Ne kız o öyle? Ay elma çok severim. Aşırı severim. Lan resmen acı acıkmadım burada. Canım tatlı çekiyor şu anda ama şey istedi canım. Muz rulo pastalar var ya böyle küçüklerden, büyükler değil. Büyükleri çok fazla geliyor. Böyle altı yedi tane arda arda atabilirdim onlardan ya. Canım ondan çekti şu anda. Ay. Çok güzel yiyor ya. Şu ses acıktırıyor insanı abi. Mahvediyor ya. Bu da çiğniyor herhalde sadece. Bazılarını yiyordur. Ne yedim be? Ne çiğnedim be? Ne çene varmış sende be? Oğlum acıktım. Acıktım. <clears throat> Sesim gitti, acıkıyorum. İçime sindim yine burada, acıktım. Neyse rahatlayın. Rahatlayın. Oh, rahatlatıyor, rahatlatıyor. Sakin sakin, evet. Bak. Videonun kaçıncı dakikasındayız? Ya sekiz ya dokuz bir şeyler. Ben gidiyorum. Ama yatağa gitmiyorum herhalde. Buzdolabına gideceğim. Evet, ye ye, çok güzel yiyorsunuz ya. Mahvoldum. Git sen de şu videodan sonra git tırnağını yaptır ya. Ay çok güzel yedin. Harika bir yiyiş. Evet. Biberon mu ne o? Şeker mi o? Pa- pudra şekeri mi? Ay Allah'ım öleceğim burada. Kız yedi orada tatlıları. Ben burada tatlı krizine gireceğim burada.
Aa, en acıktığım video bu olabilir şu an. Evet, bu. Olabilir değil bu. Ay Allah'ım. Ses beni Arda, bak burada eriyeceğim. Eridim de. Bu kız şeker hastası olacak ya. Az az kaldı yani. Kız ne yedin be? Aynı kız yani, bir de kız da değişmiyor. Duduştan anlıyorum yani. Ay. Allah'ım. Patlayan şeker yiyor, bir de onu beyaz çikolatayla yiyor. Kız bu ne midesizlik bu. Aa. Ay şimdi bitter çikolatayla yiyor kız, sen kolalı şeye benziyor patlayan şekere. Ama sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi yapıyor işini. Böyle bir şey olamaz. Bak beni mahvetti şu an. Ben şu an çok fenayım, açım. Tatlı tatlı yemek istiyorum ya. Allah'ını seven üzerime tatlı fırlatsın. Hele şu dolaptan lopapo var, ondan alacağım ya. Ne güzel yedim be. Brownie yedi orada. Ben çok severim brownie. Yok ben acıktım. Allah düşüyorum. Aha yüzük düştü elimden. Kendimi tam bırakıyordum. Geriye doğru gidiyordum. Bak on dakikada kayabilirsiniz bu videoda. Gerçekten benim pozisyonum şu an hiç uygun değil uyumaya. Ama çok uykum var. Ama ilk önce karnımı doyuracağım. Aşırı derece tatlı çekiyor şu an canım ya. İlk önce muzlu rulo pasta büyük ihtimal menümü söyleyeyim. Onun sonrasında pamuk şekerli lollipopum var benim. Bir tane onu yiyeceğim. Evet. Bu video beni buna teşvik etti. Ne yapayım? Ve bunu kısmetse olur izlerken yapacağım. Böyle de elit bir insanım ya. Gidiyorum ben be. Hadi be. Evet gidiyorum. Gidiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Umuyorum videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Diğer videoya kadar kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.